Hocam bir de yeri gelmişken şunu sorayım. Malumunuz siz e, işin kompedanı olarak soruyorum ve bilmediğimden soruyorum bunu gerçekten.
Hı hı.
Özellikle son dönemde bir alışkanlık ortaya çıkmaya başladı. İşte bu elektronik sigaralar, ondan sonra işte aşırı e, ısıtılarak ortaya çıkan işte o e, dumanı inhale ederek kullanılan sigaralar.
Evet.
Baktığımız zaman bazı insanlar bunu rasyonalize etmeye başladılar. Bunlar da bir rasyonalizasyon yapalım mı yoksa bunların hepsi zaten kötü alışkanlık, bunun bir yerden bırakmaya e, vesile olması açısından küt diye kesip bırakmak mı lazım?
Şimdi şöyle, sigara, tütün ve tütün mamulleri diyelim. Sigarada dört, e, sigarada dört binden fazla kanserojen e, kimyasal madde ve yetmişten fazla kanserojen madde var. E, şimdi siz e, bu e, normal sigarada bunlar mevcut. E, dumansız olanlarda da mesela e, o likitlerde, daha sonra o ısıtılar, e, sıkıştırılarak oluşturmuş o tütün ürünlerinde falan mutlaka şeyleri, içerikleri değiştiriliyor ama sigara içi, yani bu kanser için hepsi aslında benzer sonuçlar. Bunların daha masum olduğunu e, kanıtlayan yayınlar yok maalesef. Onların da aynı sigara kadar yapılan çalışmalar da var. Aynı sigara kadar e, kanserojen etkili olduğunu gösteren yayınlar var. O e, aslında şu dünyamızda biraz da şeyden kaynaklı. Sigara yasakları, kapalı ortamda sigara içilmemesi, tütün e, duman altı olmaması açısından onlar böyle daha duman vermiyor, koku vermiyor. Böylelikle yine e, sigara e, üreticilerin getirdiği değişik bir versiyon bu da. Ama bu da aynı sigara gibi zararlı olduğunu yayınlar gösteriyor.
Gösteriyor.